Haftalık teknik analizlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Sırasıyla Borsa İstanbul, altın, gümüş, Nasdaq, Bitcoin ve Ethereum analizleri yapacağız. Hepsinden önce ekonomik takvime bir göz atalım. Geçen hafta kritik olarak ne oldu? Önümüzdeki hafta ne olacak? Geçen haftanın en kritik değeri TÜFE endeksiydi. TÜFE endeksi beklenenden bir tık daha aşağıda geldi. Hem aylık hem de yıllık. %2,5 bekleniyordu enflasyon, %2,4 geldi. Bu pozitif bir haberdir. FED faiz indiriminin önünü açacaktır bu yıl için. Önümüzdeki haftaya bakacak olursak pazartesi Amerika tatil. Önümüzdeki hafta full Çin tatille Asya borsası diyebiliriz kabaca. Ve aynı zamanda çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi var. Bu da TÜFE'nin bir alt kalemlerinden oluyor. Kritik değerdir. Cuma günü bir kritik değer daha var özetle. Onun dışında zaten piyasa bol tatilli olacaktır. Yani kritik veri sadece Cuma günü gözüküyor. Türkiye ile alakalı herhangi bir veri olmadığı için Türkiye borsasına girdiğimde, yani BIST 100'ü incelerken bu verilerden bahsetmeyeceğim. BIST 100'e baktığımızda değerli yatırımcılar şöyle bir yükseliş yaptı. Çok küçük bir yatay hareket yaptı. Belki de mini bir filama diyebiliriz. Bunun oluşturmuş olduğu potansiyel hedef 16.780'dir. Bu noktaya soluksuz gider, düzeltmeli gider bilinmez. Hafta hafta ilerleyip haber akışına bakmak gerekiyor. Güncel duruma bir bakalım. İndikatörler bu haftanın kapanışı itibariyle henüz alım sinyali üretmedi fakat değerler pozitif. MACD'yi görüyorsunuz, henüz bir alım sinyali yok. Momentum tarafında aşağıda bir alım sinyali yok. RSI tarafında alım sinyali gelmek üzere, belki de geldi diyebiliriz. Şu an ucu ucuna kanala girmek üzere stokastik ikilisi. Türkiye borsası için şimdilik ne negatif ne de pozitif bir durum var. Yabancı yatırımcılar gelmeye devam ediyor. Formasyon hedefine uymaya çalışacağız. Bakalım oralara kadar gelecek mi? 16.780. Arada 15.000, 16.000 gibi düz değerler var. Bunlar temel analizciler için direnç seviyesidir. Psikolojik olarak düz değerler. Bakalım altına geçiş yapalım. Asya borsası kapalı kalacağı için emtiada bu hafta pozitif veya negatif bir hareket olabilir diyemem. Biraz sakinleyebilir, hacim olarak sakinleyebilir. Hareketi izlemekte fayda var. Altının en yüksek kapanış noktası 5450 dolar hedef fiyatıdır. Direnç fiyatıdır diyelim daha doğrusu. Destek olarak da 4642 civarından daha önce birkaç kez destek aldı. Gün kapanışı var ve pin atması var. 4642 destek noktası, 5446 direnç noktasıdır altın için.
Evet, gümüşe bakıyoruz. Gümüşteki destek noktası şu aşağıda kapatmış. Biraz daha desteği biraz aşağı alalım. 70.69, 70.70 gümüş için destek noktasıdır. En yakın direnç noktası olarak 89 dolar gözükmektedir. Hem altında hem gümüşte indikatörler zaten sert bir satış sinyali verdi. Oralardan toparlamaya çalışacak. Biraz daha ilerlemesi gerekiyor. Hareketler çok sert oldu. Nasdaq'a bakalım. Nasdaq'ta geçen haftanın verisi, TÜFE verisi bir tık düşük geldiği için haftayı pozitif kapattı diyebiliriz ama yatay bir şekilde pozitif kapattı. Çok da güçlü bir hareket yok. İndikatörler henüz negatif sinyalde toparlanmışa benzemiyor. Pazartesi zaten piyasalar kapalı. Salı gününden itibaren bakalım neler yapacak. Fakat ben şu anki konumdan daha yukarıda bir kapanış bekliyorum. Pozitif beklenti içerisindeyim. TÜFE verisinden dolayı. Fed'in baktığı en önemli unsurlardan biri TÜFE, diğeri de işsizlik bildiğiniz üzere. Bitcoin'e geçiş yapalım. Bitcoin geçen hafta hatırlarsanız 69.000 dolardan Bitcoin aldım. Bitcoin'de mikro strateji vasıtasıyla satın aldım. Aslında direkt Bitcoin almadım. Geçen haftadan bu yana çok bir hareket yapamadı. Aynı seviyede yoluna devam ediyor. Aynı seviyelerden işlem görmeye devam ediyor. Ola ki bir ters durum olursa 53.000 dolar Bitcoin'in güçlü destek noktası olabilir. Çok sert, çok aşağıda değer biliyorum ama destek noktası bu. Benim için de geçerli destek noktası. Herkes için geçerli. Pozitif bir durumda ise önce şuradaki bandı aşmaya çalışacağız. 73.000, 76.000. Ardından tekrar 98.000'lere kadar gelmeye çalışacağız. Trade ettiğim için ben nerede satarım henüz hedefim yok. Hareketine bakacağım. O anki haberlere bakacağım. Yani şuralarda satma ihtimalim var. Şu bölgelerde 90.000, 92.000 bu bölgeler ilk hedef noktalarım. Şimdi oraya yaklaşık %34 gözüküyor benim aldığım noktadan ve şu anki bulunduğumuz noktadan. Fakat mikro strateji aldığım için büyük ihtimal o 3 katı kadar gidecektir. %100'e yakın bir değer kar elde edecektir. Ola ki yükselirse. Kesin yükselecek diye bir şey yok. Ethereum için aynı noktayı konuşacak olursak. Güçlü destek noktası 1385 dolardır. Güçlü direnç noktası ise şuralardır. İlk başta toslayacağı noktalar 2620 dolardır. Daha sonra yaklaşık olarak şuralara çekebiliriz direnç noktasını. 3445 dolar olarak direnç görevi görecektir. Önümüzdeki hafta için beklentilerimi toparlayacak olursak, Borsa İstanbul'da ne negatif ne pozitif haberler var güçlü bir şekilde. Ama halka arzların canlılığı, yabancıların girişi Borsa İstanbul'u pozitif etkiler diye düşünüyorum. Altın ve gümüş Çin piyasası kapalı olduğundan dolayı çok sert hareket yapmaz. Ya yatay ya da ufak da olsa pozitif hareket eder. Negatif beklentim yine yok. TÜFE verisinden dolayı, Amerikan TÜFE verisi.
Aynı sebepten ötürü TÜFE verisinden dolayı Nasdaq'ta bir toparlanma hareketi görebiliriz. 25.880'lere kadar belki ya da belki şuralara kadar gelir. Göreceğiz. Sadece Epstein dosyası kafamı kurcalıyor Amerika'da. Bitcoin'e de gelecek olursak Bitcoin'de de toparlanma bekliyorum. 73.000-76.000 bandına girmiş olabiliriz önümüzdeki hafta bu analizi yapmış olduğumda. Ethereum için de konuşacak olursak Ethereum için de yaklaşık şuralara gelebilir. Şu sınır var ya, bu sınırın hemen altında kalacak şekilde 2400 doların altında kalacak şekilde yukarı yönlü hareket etmiş olabilir. Evet, video analizleri burada paylaşıyorum. Alım satım yapmış olduğum hisseleri ise Twitter X platformundan paylaşıyorum. Beklerim. Kendinize iyi bakın.